Kafama buzlar atmıştın. Ensemden bir torba buzu boşaltmıştın. İntikam zamanı geldi Ömer.
Çok eğleniyorum ya şu an. <laughs>
İntikam soğuk yenen de bir yemektir bilirsin. O yüzden senin için buz gibi bir küvet hazırladım.
Gel gel. Gel gel. Bak bak. Şuna bak şuna. Sırtıma bunu at.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine çok eğlenceli bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün hipotermi olmamaya çalışacağız. Bugün buz dolu küvette yaşam savaşı verecek olan isim Ömer. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Biliyorsun ilk videomuzda 125 bin like gelirse seni buz dolu küvete sokacağımı söylemiştim ve videomuza tam 142 bin like geldi.
Çok teşekkürler.
Gerçekten halk senin buz dolu küvete girmeni istiyor.
<laughs>
Halk benim intikam almamı istiyor Ömer. Önümüzde bir sürü buz var. Formatımızı biliyorsunuz. Ömer'i buz dolu küvete sokuyoruz. 3 tane soruyu doğru cevaplayana kadar her bilemediği soruda üzerine bir çuval buzu boşaltıyorum. Hazır mısın Ömer?
Hazırım.
O zaman hadi buzlarımızı taşımaya başlayalım.
Bu arada ben bir detay fark ettim. Acaba bu buzların benimkilerden büyük olabilir mi?
Ben de nedense benimkiler daha büyüktü gibi hatırlıyorum.
Hiç zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum.
Ama bu defa çuval sayımız fazla.
Evet, normalde biz geçen sefer 10 çuval falan kullanmıştık. Maksimum 12 falan. Şu anda elimizde 20 adet çuval var. Bunların hepsini boşaltmayız diye düşünüyorum.
Ama şöyle bir şey var, şu an fark ettiyseniz sıcak bir hava, güneşli bir hava. Zaten şu anda sıcaklıyoruz. Ben o videoyu Aralık ayında çekmiştim ve yani buz tutmuştu bir taraflarım.
Ya o gün de söylemiştim zaten. Bunu yapmak gerçekten çok zor bir şey diye. Bugün benim de bu küvete giriyor olmamın sebebi bunun bu kadar zor olması ve sizlerin de istemiş olmanız.
Bu videoyu çekmemiz için bize kapılarını açan Holiday Inn İstanbul City'ye de buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Birazdan bu küvet ağzına kadar buzla dolacak. Acımayacağım arkadaşlar. Yumuşak yüzlü Meryem gitti. Bu yok. Bu var. Küvetime buzları doldurdum. Suyumu da ekledim ve artık Ömer'i küvete doğru alıyoruz.
<laughs> Çok tereddütlü bakıyorum.
Burada yoğun bir coşku var. Burada hiçbir şey yok. <laughs>
Evet. Yani normal.
Evet, çok zorlamadı.
Şu an normal.
Ha!
Tamam. Bütün vücudunu Ömer şu anda küvete soktu.
Evet.
Biraz da sen anlat. Nasıl gidiyor işler?
Güzel gidiyor. Lan dur! O sen... Meryem, ben senin kafana bir tane vurdum. Bu ne?
Bir dakika, şöyle yapalım bir başlangıçta. Tamam. Daha videoya başlamadan ben bir siftah.
Güzel. Tutturabilsem bile keşke. Ah. Ay.
Bokunu çıkarma.
Bunun sonu nereye gidecek? Tamam, ben Meryem'e biraz sert yapmış olabilirim.
Ama
Ama kızım sen yemedin içmedin, intikamı düşünün aklında.
ben ikinciyim.
Sen hasta mısın?
Evet Ömer'cim, hazırsan artık sorulara geçiyorum.
Hazırım.
Kim Kardashian ve Kanye West'in ilk çocuklarının adı nedir? Gözündeki boşluğu şu anda görüyorum, o yüzden bu bir şıklı soru Ömer.
Evet.
North West, East West, South West, Kuzey'in oğlu Volkan Konak.
Marka değil mi? A şıkkı diyorum.
North West diyorsun.
Evet. East West saçma olur diyorum.
Emin misin?
Doğu batı.
Emin misin?
Yani böyle bir sentez düşündüyse bilmiyorum ama hani North West daha mantıklı düşünüyor geliyor bana.
Neden olmasın? Emin misiniz?
<laughs> Volkan Konak mı?
<laughs>
Kuzey'in oğlu Volkan Konak mı?
Evet, olabilir.
%100 A şıkkı diyorum Meryem.
North West diyorsun.
Evet.
Doğru cevap, doğru cevap. Allah kahretsin. Nasıl bildim bu soruyu? Magazin dünyasından bir soruyla devam ediyoruz.
Evet.
Justin Bieber'ın aşağıdaki isimlerden hangisiyle ilişkisi olmamıştır? Selena Gomez, Madison Beer, Miranda Kerr, Kourtney Kardashian.
Biraz <laughs> su değmemiş yerlerime su atmadım. <laughs> Miranda Kerr. Ben nereden hatırlıyorum lan onu?
Victoria's Secret meleği.
Victoria's Secret Meleği.
Hı hı.
Miranda Kerr. Justin Bieber'la. Miranda Kerr. D şıkkı.
Kourtney Kardashian.
Kardashian olan.
Yanlış cevap veriyorsun Ömerciğim. Doğru cevap Madison Beer. Hiç üzerinde durmadığım bir şıktı. O zaman bu buz torbasını bütün Justin Bieber fanları adına sevgili Ömer'in üzerine döküyorum. Pardon, pardon, kafana geldi. <laughs> Galiba bu videonun devamı senin benden intikamın olacak.
<laughs> Şak diye atacağım kafanı.
Pardon, özür dilerim.
Ömer'i buzlu küvete yatırdık. Beni boğdu.
Kolay bir soruyla devam ediyoruz.
Evet.
Aşağıdaki kahvelerden hangisi daha yumuşaktır? Americano, cappuccino, espresso, mocha.
Moka.
Emin misin?
Eminim.
Son kararım.
Son kararım.
Doğru bildim. <laughs>
Yanlış adama çattım Meryem.
Doğru bildin.
<laughs>
Şimdiden iki soruya doğru cevap verdim bile. Yani buzlu küvetten kurtulmak için yalnızca bir soruya daha doğru cevabı vermen gerekiyor. O nedenle sorularımız da tabii ki birazcık zorlaştı şu anda.
Harbiden mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Ömer'cim senin uzmanlık alanından devam ediyoruz.
Yuh, mimarlık.
Mimarlık.
Evet.
Sorum geliyor Ömer'cim.
Evet.
Pakistan'ın en önemli mimari eserlerinden birisi olan Faysal Camisi hangi ünlü Türk mimar tarafından yapılmıştır?
Hiçbir fikrim <laughs> yok. Hiçbir fikrim yok.
Şıksız sorularımızdan birisi bu.
Şıksız mı?
Evet.
Şak diye mi söyleyeceğim ben?
Evet.
Bilmiyorum ama.
Ömer sen yine dua et. Senin sorularında hiç şık yoktu.
Allah kahretsin, bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Meryem.
<laughs> Üşümüş bak, elleri buz tutmuş şu anda, hissettim. Doğru cevap Vedat Dalokay. Tüh sana yazıklar olsun.
Hiç bilmiyorum.
Bir de mimarım diye geziyorsun.
Adamı hiç yok.
Vedat abi bu torbayı senin adına döküyorum. Buradan Ömer'in öğretmenlerine, hocalarına, profesörlerine de selam yolluyorum. Vallahi ama Allah'ın şanslı kulusun. Çok sinirlendim ya. Vedat abiyi nasıl bilemezsin?
Allah belamı versin benim. Ben nasıl bilemem bunu?
Tüh, yazıklar olsun.
Kim bana?
Bak ben de ıslandım bir de yani. Çok yakınlardan bir soru geliyor. Meryem Can'ın kedilerinin ismi nedir?
Şıklar.
Şık yok.
Behlül.
Evet.
Yasu.
Evet. Daha epey isim var.
<laughs> Pilav.
Hayır.
Ayran.
Hayır.
Onlar Orkun'un muydu ya?
Onlar Orkun'un yani, benimle ilgisi yok. O yüzden aslında yanlış bildi. Oho, bir kere.
O iki tane şey yapabiliyor muyum?
Kedilerini özellikle bastırarak sordum.
Bakın arkadaşlar, ben Murat'ta kalıyorum.
Bakın şimdi bu şeker için.
Bir dakika.
Bu sütlaç için, bak sütlaç için büyük bir şey.
Sütlaçta mı var?
Sütlaç büyük bir tane.
Sütlaçta mı var? Ne biçim adlar bunlar?
Şeker ve sütlaçı bilemediğin için sana bir torba buzu döktüm. Bu arada sadece iki tanesini saydım. Daha şekerin başka çocukları da var.
Şekerin bir de çocukları var. Şeker var, bir de şekerin çocukları var.
Behlül şekerin çocuğu. Bunu herkes bilir. Hiç haksızlık yok. Ömer, bir diğer sorum geliyor.
Evet. Evet.
Yine mimarlıktan gidiyoruz.
Allah kahretsin, söyle.
Güzel bir soru geliyor. Bunu da bileceğine eminim.
Evet.
Kubbesine kuş konmayan cami olarak da bilinen Mimar Sinan'ın tasarladığı caminin adı nedir?
Hiçbir fikrim yok. Ben hocalarımdan buradan özür dilemek istiyorum. Ben mimarlık tarihi dersinden de kopya çekerek geçiyordum hep.
Al işte o zaman ben bütün tarih hocaların adına bu buz torbasını şu anda senin küvetine boşaltacağım.
Hayır, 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 hayır. Allah'ım bitmiyor bunlar.
Bu arada doğru cevap Şemsi Paşa Camii. Şemsi Paşa pasajında sesin büzüşsün Ömer.
Bu da Şemsi Paşa için.
Ya ben ağzıma falan dökeyim ben onu da rahatlasın artık.
Dur bakalım.
Ha! Oh! Dev bir bloğum sok. Oh!
Ay girmedi. Dur sokamadım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel gel. Gel gel. Bak bak. Şuna bak şuna. Bak ne var burada. Buz bu ha. Bu buz. Sırtıma bunu at. Senin kafandan aşağıya sıvı hidrojen dökerim kadın.
Bir şey değil mi? Şemsi Paşa'ya da bunu yapmazsın. O yüzden attım.
Elimi attım ben yerden buz çıkıyor Meryem, bu ne ya?
<laughs> Çok soğukmuş. Aa!
Ne bekliyordun? Ne bekliyordun?
Çok rahat, çok rahat gözüküyorsun.
Kısır oğlum ben burada.
O zaman seni daha fazla zorlamayalım, vakit kaybetmeyelim. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Hepsi grubunun Yalan isimli şarkısında yer alan erkek vokalimiz aşağıdakilerden hangisidir?
Evet.
A. Murat Boz, B. Edis, C. Serdar Ortaç, D. Kenan Doğulu.
Gündüz açan çiçekler gibi.
Yalan, yalan.
O değil mi? O çocuk, o çocuk, o çocuk değil mi?
Evet.
Bunlar hiçbiri değil ama o çocuk.
Günü açan çiçekler gibiyiz.
Bir dakika şıkları bir daha say bana.
Ha ha. Ha ha. Edis, Murat Boz, Serdar Ortaç, Kenan Doğulu.
Değil, bunların hiçbiri değil. Edis. O zaman popüler değil herhalde, odur.
Bilemediniz. Doğru cevap Murat Boz'du Ömer. Günü açan çiçekler gibiyiz. Ha ha.
Yalan.
Ha ha. Öyle saf ki sevgimiz. Yalan. Ayıramaz bizi hiç kimse.
Meryem çok tehlikeli atıyorsun şunu.
Yalan.
Meryem çok tehlikeli.
Yalan. Biliyorsun bir pizza kulesi var. Böyle
Allah kahretsin onu, evet.
senin gibi şu an yamuk duruyor. <laughs> Ülkemizde minaresinin Pizza Kulesi'nden daha eğimli olmasıyla ünlü olan cami hangi ilimizdedir? Yahu!
Statik okudum. Ben deprem fizyolojisi okudum. Ben eğik olan şeyi neden bileyim Meryem?
Abi nasıl ya? Şu an yani gerçekten Mimar Sinan'ın kemikleri falan sızlıyor yani. İnanılmaz. Bunu ben birazdan Mimar Sinan'ına dökeceğim.
Hadi görüşürüz.
Hadi Ömerciğim, doğru cevabı sanırım bilemedin.
Ben Mimar Sinan'ı bilmem de ben... Ay.
Bir dakika, hayır. Ulu Cami'ydi doğru cevap. İlimiz de Elazığ'ydı.
O gümbürdek ses bizimden geldi bu arada.
Evet, güzel sorularımızdan biriyle devam ediyoruz. Eğlenceli sorularımızdan, muzip zıpır sorularımızdan birisi geliyor. Ömer, burada bu soruyu bileceğine %100 eminim çünkü Murat'la yaşıyorsun. Murat'la
Hayvanlar aleminden bir soru o zaman.
değil. Ama bu güzel esprin için bile gerçekten birazcık daha az buz dökeceğim eğer bu soruyu bilemezsen.
Çok teşekkür ederim.
Yakın zamanda Enes Batur'un takipçi rekorunu kırarak 14.3 milyon takipçiyle zirveye oturan kanalın adı nedir?
Allah kahretsin, geçen bunu konuştuk ama ben kanalın adını sormadım.
Yani işte bunlar.
Bilmem ne bilmem ne dur. Prenses Elif.
Bilemediniz. Yanlış cevap. Bilemediniz. Doğru cevap Oyuncak Avı TV'ydi.
Oyuncak.
<laughs>
Oo!
Ay çok eğlenceliymiş.
Bak bacaklarımı açıyorum, arasına döküyorsun böyle.
Oo, daha güzel dökülüyor şimdi. Ömerciğim yalnız gerçekten tebrik ediyorum. Hiç zorlanıyor gibi durmuyorsun. Gayet dinç duruyorsun. Ben de diğer videoda böyle olmuştum. Umarım benim gibi bitmez sonun.
<clears throat> Ya zaten şöyle, şu anda ölüm rahatlığı derler ya. Hani <laughs> o var şu an üzerinde.
<laughs> Evet.
Belden aşağı şu an yok mesela. Benim değil yani.
Sorumuz geliyor. Elon Musk'ın geçtiğimiz günlerde doğan çocuğunun adı nedir?
A, E, X, 12 T, R, Crazy Boy, ne bileyim oğlum ben öyle bir şeydi ama. A, E, yani A, E şeklindeki bir harf 12, X, B, R bir şey var, bir şeyler vardı orada.
Yanlış.
Ne kadar yanlış ama.
Sıralama yanlış. <laughs>
Hayır! Hayır!
Yanlış.
Hayır! Aslında bildim yani, değil mi?
X'i unuttum başta. Ve böyle rakamlar yanlış. Ekrana yazarız arkadaşlar. Ben de şu anda söyleyemem büyük ihtimalle onu. Bence farklı olmak için bu kadar da abartmamak lazım. Bu çocuk bir kere ileride sınav kağıdına ismini nasıl yazacak? Bunlar hep düşünülmeli. Ömerciğim. Ay!
Meryem bu ne? Bu ne?
Bunu böyle içine atma. Ömer biraz daha gir gir gir. Gir.
Dur.
Sırtını da sok. Gir. İyice gir. Şuradan çekelim.
Dur ya dur.
Gir gir hadi. Sırtını da sok birazcık.
Of.
Aa!
Of.
Aa, tamam tamam yeter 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 yeter. Yeter yeter. Bu saatten sonra donacak büyük ihtimalle. Tamam bak şimdi soru geliyor.
Sorsana. <laughs> Ne bekliyorsun? Sor artık. Sor geliyor diyor, bekliyor bir de.
Evet. Soru geliyor. Mimar Sinan kaç yaşında Osmanlı'nın baş mimarı olmuştur?
24.
24. Bu kadar kolaymış yani.
Ne bileyim ben.
<laughs> Yükselmek o kadar kolay mıymış?
34, 40, 47.
Bilemedim. 3 tane de hak verdim.
Kaç?
49'du. Sen nasıl mimarlık okudun Ömer? Nasıl ya? Yani bu ülkemizin belli başlı değerleri var zaten. Mimar Sinan'ımız var. İbn Sina'mız var. İbn Sina kimdir bilir misin Ömer?
Bilim adamı mıydı, öyle bir şeydi o.
Tıp tıp. O yüzden Ömer'cim, bütün izleyiciler adına, bütün mimarlık dünyası, tıp dünyası adına sana bu buzları döküyorum. Soru geliyor.
Evet.
Soru geliyor. Abi çok eğlendim. Evet. Aşağıdakilerden hangisi bir çikolata markasıdır? Hershey, Jilly, Intimacy mı? Doğru cevabı biliyor musun?
Hershey.
Hershey doğru bildin sonunda. 3 tane doğru cevabı bildin ve artık küvetten çıkabilirsin. Ömer'cim hemen sana bornozunu hazırladık. Ömer tebrikler öncelikle, gerçekten çok iyi bir yarış çıkardın.
<laughs> Giderek büyüyor böyle.
<laughs> Şimdi bana saldıracak gibi. Murat olsa şu an saldırmıştı. Nasıl hissediyorsun? Eyvah eyvah dondu. Gerçekten bu arada küvet buz gibi oldu. Ben elimi soktum. Elimi sokmamla birlikte ellerim kıpkırmızı oldu. Şu anda seni düşünemiyorum dahi. Neyse ki o da çok sıcak. İstersen hemen geç yatağın içine. Nasıl?
Yerler sıcak mı?
Aynı şeyi yaşıyorsun.
<laughs>
Gördün mü nasıl?
Evet.
Şu an ayakların yanıyor değil mi?
Yerler evet sıcakmış gibi.
Eyvah eyvah. Ay çok özür dilerim.
Şey olmaya başladı evet.
Eyvah.
<clears throat> Zormuş.
Çok zormuş.
O zaman da dedim ben Meryem için çok zor bir şey yaptı diye. Gerçekten zormuş. Çünkü bir noktadan sonra gerçekten dayanılmaz bir hale geliyor.
Bir de içindeyken çok anlayamıyorsun.
Evet, içindeyken çok anlayamıyorsun. Çıkınca o 5 saniyede böyle bir sıcak basmalar ayaklara falan, böyle asıl soğuğun olduğu noktalara. Evet.
Ama Ömer, ben gerçekten seni tebrik ediyorum. Hem gerçekten çok uzun süre buzlu küvetin içerisinde kaldın. Hem de şu anda küvetten çıkmış olmana rağmen, yeni çıkmış olmana rağmen gayet iyi gözüküyorsun. Yani benim gibi tepkiler vermiyor. Ben gerçekten çok acı çekmiştim. O yüzden de biraz ağlamıştım. Normalde ben de o kadar kolay ağlayan birisi değilimdir. Ömer'in şu an ne yaşadığını çok iyi anlıyorum ve bunun karşısında bu kadar güçlü duruyor olması da benim gözlerimi yaşarttı. Şimdi arkadaşlar Ömer'in birazcık kendine gelmesini bekleyeceğim. Ben çünkü hala sağlıklı düşünebildiğini zannetmiyorum. Böyle gülüyor ama güldüğüne bakmayın. Gerçekten acı çektiğine eminim. O yüzden onu birazcık istirahate bırakalım.
<laughs>
Bana da çok kızmayın arkadaşlar.
Böyle yatıyorum ben.
<laughs> Ben burada görevimi yaptım yani. Ben burada yarışma sundum. Lütfen bana çok acımasız davrandın gibi ithamlarla suçlamayın beni.
Ki evet, ki ben de düşünüyorum gerçekten Meryem iyi sundu.
Biraz abarttım mı sanki?
Yani özellikle o bir ara kafama bir tane büyük blok, dizime bir tane büyük blok, sırtıma soktuğu bir tane top gibi şey vardı.
Ama evet. Ama bakın ne kadar iyi sunduğumu görüyorsunuz.
Mükemmel. Kendini verdi kız ya.
Kendimi verdim. Exatlon sunar, Survivor sunar gibi sundum. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Ömer birazcık su içti, çayını içti, kendini toparladı.
Isındım.
Evet, gerçekten Ömer'i tebrik ediyorum. Benim beklediğimden çok daha yüksek bir performans sergiledi. Aynı zamanda videoya başlarken söylemiştim, tam 20 torba buzumuz var diye. Sadece geriye 5 torba buzumuz kaldı. 15 torba buzu resmen küvetin içerisine boşalttım ve sen şu anda turp gibisin. Hiçbir şeyin yok. Umarım hasta olmazsın. <laughs> Hasta olursan çok üzülürüm. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ne demek? Ne demek? Ne demek?
Umarım bana çok kızmamışsındır.
Yok canım yok, kızmadım ben sana ya.
Biraz intikamı abarttım gibi hissediyorum şu anda.
Yok şey yok ya.
<laughs>
Dediğimiz gibi bu arada bu videoya.
200 bin like gelirse buz dolu küvete Murat abi GF'yi sokuyoruz arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenmeyi, hem benim kanalıma hem de Ömer'in kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.